Oradan buradan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. BİM Aktüel Ürünler 25 Haziran 2024 kataloğunda gıda ürünleri, kahvaltılık malzemeler var. Hep birlikte inceleyelim neler var neler yok. Dost yarım yağlı yoğurt 5 kilogramlık kovası 149 TL. 25 Haziran Salı indirimlerinde Dost az yağlı bidon yoğurt 2 kilogramlık kutusu 62,50. Sek az yağlı ayran 170 ml 4,75. Sek yarım yağlı tost peyniri 290 TL. Karper üçgen peynir büyük boy 24 porsiyon var içerisinde. 300 gram toplam 66,50. Aknaz az yağlı beyaz peynir 2 kilogramlık kutusu 200 TL. Kerem labne 700 gramlık kutusunda 100 lira. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri 1 kilogramlık paketi 197,50. Tukaş makarna sos çeşitleri var. Arrabbiata, basiliko ya da Napoliten sosu her bir kavanozu 25 TL. Yayınımıza, videomuza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı, ayrıca destek amaçlı video altına iki satır yorum yazmayı unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum her birinize. Knorr bardak makarna çeşitleri var. Bu da Alfredo bardak makarna, kajun tavuk ya da arrabbiata 12 TL. Yeni ürünlerden herhalde. Bu ilk defa görüyorum bunu. Kalite Tonna markasından ton balığı çeşitleri var. Dardanel güvencesiyle. Fasulyeli ton ya da mısırlı ton balığı 45 TL. Unlüks lavaş ekmek 540 gramlık 12 tane var içerisinde 26,50. Keskinoğlu piliç çıtır filetom 700 gram dondurulmuş ürünlerden 85 TL. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri 2,5 litrelik, ister portakallı ister mandalinalı ve şekersiz 27,50. Sarıyer gazlı içecek kola 2,5 litrelik 32,50. Didi buzlu çay şeftali aromalı 2,5 litrelik şişesinde 27,50. Jacobs Selection filtre kahve 250 gramlık paketi 89,50. Jacobs Monarch Gold çözünebilir kahve 100 gram kavanozu 79,50 25 Haziran 2024 BİM resmi kataloğu kapsamında sizlerle. Cafe Crown Türk kahvesi 100 gram 27,50. Bu salı BİM indirimlerinde Coffee Mate kahve beyazlatıcı 170 gram 44,50. Altın Kılıç çilekli kefir 1 litrelik şişesi 47,50. Polonez dana füme et 50 gramlık tek porsiyon arkadaşlar bu 29,50. Polonez hindi jambon 60 gramlık, bu da yine tek kişilik aç bitir porsiyonu 17,50. Akdo mini kornet 280 gramlık kutusu 125 TL dondurulmuş ürünlerden.
Akdo fıstık ve sade dondurma 680 ml Maraş dondurması arkadaşlar 150 TL. Pepsi ya da Lipton içecek çeşitleri dörtlü 250'şer mililitrelik kutuları 44,50. Balsa karışık meyve aromalı gazoz 2,5 litre şekersiz 27,50. Limi limonata çeşitleri var. İster böyle çilek aromalı, ister nane aromalı, ister bildiğimiz düz limonata 37,50. Sırma maden suyu 1 litrelik şişesi 16,50. Activia tam buğday gevrekli, çilekli meyveli probiyotik yoğurt var 29,50. Ayca lor peyniri, bunun görüntüde bir karışıklık olmuş arkadaşlar. Normalde lor peyniri 1 kilo 47 TL. Blackberry'in enerji içeceği 1 litrelik şekersiz 24,50. Rival gazlı içecek Mojito 11 TL. Dimes Cool Lime Mix şekersiz. Bunun bir tanesinden 5 bardak çıkıyormuş. Sanki böyle öz gibi bir şey yani. Bunu direkt içmiyorsunuz. Milka Cookie çikolata parçacıklı mini kurabiye 45 TL. Milka Chocomu çikolata kaplı bisküvi 200 gram 49,50. Snickers 9 TL. Etiform domatesli zeytinli kraker 29,50, biraz daha böyle sağlıklı atıştırma abur cubur diyebiliriz. Mars çikolata karamelli Nuga bar 11,50. Twix karamelli bar 6,50. M&M yer fıstıklı draje 17,50. Eti Popkek Canga yer fıstığı parçacıklı ve dolgulu kek var. Bunun da fiyatı 8,50. İzleyenlere, destek olanlara, yorum yazanlara, beğenenlere, abone olanlara çok teşekkürler arkadaşlar. Sonraki yayında karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize